Tevbe 31 ayetini açıklar mısınız? Kardeşim, Tevbe 31 ayeti gerçekten de Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın tefsir ettiği ve bugün herkesin bilmesi gereken en önemli ayetlerden bir tanesidir. Kardeşlerim bakın, Allah Resulü Aleyhisselam Mekke'yi fetheder ve Tay kabilesi olan, Tay kabilesinin reisi olan Adi bin Hatem Resulullah'tan kaçar. Efendimiz Medine'ye gider ve Tay kabilesinden olan Adi bin Hatem Resulullah Efendimiz'i ziyaret eder. Ve Medine'ye geldiğinde, Resulullah'ın huzuruna geldiğinde Allah Resulü şu ayeti okuyordu. İttehazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillah vel Mesih İbni Meryem. Onlar Yahudiler, Hristiyanlar hahamlarını, papazlarını, din bilginlerini Allah'tan başka, Meryem oğlu Mesih'le beraber Allah'tan başka Rabler edindiler. Ayetini okuduğunda hemen Adi bin Hatem dedi ki, ya Resulallah, biz ne hahamlarımızı ne de papazlarımızı asla Allah dışında Rabler edinmezdik dediğinde Allah Resulü Aleyhisselam Ahmet bin Hanbel'in müsnedine geçtiği üzere şu müthiş tefsiri yapıyor. Ey Adi, onlar Allah'ın haramını helal, helallerini haram ettiğinde siz onlara itaat ediyor muydunuz? Evet, tilke ibade. İşte bu onlara ibadet etmektir diyerek tamamıyla onların bu cehaletinin mazeret olmadığını, Allah dışında haram ve helal koyanların da Rab konumunda olduğunu, ona itaat edenlerin de kul olduğunu ve itaat edenlerin de mabut olduğunu en güzel şekilde vurgulamıştır. İşte bu açıdan bugün siyasi, ekonomik, yasama ya da her alanda tamamıyla ideolojik verilerle politik tanrıların konumunda olanlara itaat edenler, teslim olanlar, sevenler, alkışlayanlar, övenler, yardım edenler, destekleyenler bu ayetin kapsamında değerlendirilir ve bunlar ancak ve ancak Allah dışında ya da Allah'la beraber politik tanrıları Rab makamına oturtmuş siyasi şirke, ekonomik küfre, yasama şirkine düşmüş ve İslam'dan tamamıyla bağlarını koparmış kimselerdir. Biz de bundan Allah'a sığınırız.